Allah bin kere senden razı olsun. Allah işinizi rast getirsin.
İnşallah biz de böyle sizlere hizmet etme sevabını buluruz.
Allah peygamber sizden razı olsun. Biz sizden çok razıyız. Sizi seviyoruz gerçekten çocuklar da. Yani kaç gündür böyle sizi bekliyorlar.
Beni bekliyorlar.
Yani sanki evet sanki bir bayram olacak, sanki bir bir şey olacak. Allah razı olsun başkanım.
Burada kalın.
Kaç gündür böyle bekliyorlar başkanım gelecek, başkanım gelecek. Gerçekten iyi ki varsınız. İnşallah sürekli siz olursunuz. Duamız sizinle başkanım. Gerçekten bütün millet sizden razıdır. Biz de sizden razıyız. Siz gerçekten bütün millete baba oluyorsunuz. Bütün çocuklara gerçekten yani çocuklar sizi görünce sanki yani çok böyle şey oluyor, seviniyor.
Abi bizim abimiz, sen bizim babamızsın.
İnşallah beraber bir daha devam ederiz.
Muhtarım pırıl pırıl bir insan. O da inşallah. Ben bu mahallede dursam bu uyumu muhakkak bulurum.
İnşallah.
Vallahi samimi söylüyorum.
Sağ olun.
<laughs> Vallahi razı ona ben park yapacağım. Bir türlü biz çok yoğun olduk bu dönem.
Sen pazarı sen pazarı.
Sen pazarı, park hepsini yapacağım inşallah.
Allah razı olsun.